Şu anda iki TÜBİTAK projesinde birinde yürütücü, birinde araştırmacı olarak yer alıyorum. Yürütücü olarak yer aldığım proje, Türkiye'de Roman nüfusun demografik bütünleşme ve farklılaşma seviyelerine ve politik önceliklerine bakmaya çalıştığım bir proje. Bu proje 18 aylık TÜBİTAK 1001 projesi. Projenin şu anda 7. ayındayız. Saha çalışması süreci devam ediyor. Bu yılın sonuna doğru bu projenin verisinin oluşmuş ve analizlerine başlamış olmayı düşünüyoruz. Bir başka projemiz Enstitü hep birlikte yürüttüğümüz biliyorsunuz Türkiye Gençlik Araştırması projesi. Bunu UNFPA'nin Türkiye ofisiyle birlikte yürütüyoruz. Deprem nedeniyle onun sahasını bir miktar erteledik. Bir başka araştırmamız Türkiye Nüfus Sağlık Araştırması 2023. Bu faaliyetlerini deprem nedeniyle bir miktar ertelemiştik ama bu ay itibariyle Türkiye Nüfus Sağlık Araştırması 2023'ün de faaliyetlerine ilgili kurumlarla görüşerek başlamayı düşünüyoruz.
Şu anda güncel olarak yürüttüğümüz çalışmalardan bir tanesi Horizon kapsamında yürüttüğümüz Avrupa Birliği ülkelerindeki bölgesel göçleri incelediğimiz ve Türkiye'den giden göçmenlerin ve geri dönen göçmenlerin yapısını incelediğimiz bir çalışma, bir Horizon projesi. Aynı zamanda çocuk ölümlerinin yaş yapısını incelediğimiz yine uluslararası bir araştırma projesi de yürütüyorum.
Çok önemli sayıda öğrencimiz UNFPA'de, UNICEF'te, Dünya Sağlık Örgütü'nde, UN Habitat'ta ve UNDP'de şu anda çalışıyorlar halihazırda. İkinci grup öğrencilerimiz bize başvurdukları dönemde herhangi bir yerde çalışmayan öğrencilerimiz. Birincisi, bu öğrencilerimiz bizim yürütmekte olduğumuz araştırmalarda proje bursiyeri olarak ya da proje asistanı olarak çalışabiliyorlar. Saha çalışmalarında yer alıp ekip başkanlığı, görüşmeci ya da ölçümcü olarak yer alabiliyorlar ya da nitel saha çalışmalarında yine görüşmeci olarak yer alabiliyorlar. Bu onların eğitimleri tamamladıktan hemen sonra özellikle araştırma kurumlarında çalışma imkanlarını arttıran bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Yine uluslararası kurumlarda geçiş yapan öğrencilerimiz var.
Nüfus Hizmetleri Enstitüsü'nün mezunları yüksek lisans ve doktora programlarını tamamlayanlar kamuda, uluslararası örgütlerde çalıştıkları gibi aynı zamanda da akademide de öncü kurumlarda yer alıyorlar. Hem Türkiye'de hem yurt dışında. Enstitümüz kuruluşundan bu yana Türkiye Akademisi'ni besleyen birimlerden biri olmuş. Sosyoloji alanında, iktisat alanında, istatistik alanında çalışmalarına devam etmiş çok sayıda hoca yüksek lisans ya da doktora çalışmalarını enstitümüzde tamamlayarak ilerlemiş. Şu anda da mezunlarımız hem Türkiye'deki üniversitelerde hem de yurt dışındaki üniversitelerde doktora düzeyinde ya da doktora sonrası araştırmacı olarak yer alıyorlar, çalışma fırsatı buluyorlar.
Araştırma yapan her yerde çalışmaları mümkün. Çünkü bizim burada yapmaya çalıştığımız şey nitelikli araştırma ve güvenilir araştırma nasıl yapılır, nasıl güvenilir veri üretilir noktasında. Onun için araştırma yapan bütün kurumlar, kamu kurumları olabilir, uluslararası kuruluşlar ki büyük bir kısmının uluslararası kuruluşlarda, Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu'ndan Dünya Sağlık Örgütü gibi kuruluşlara kadar yayılan bir yelpazede çalıştıklarını söyleyebiliriz.